İzlediğimiz elim bir yangında 78 insanımızı kaybettik. İçlerinde 11B sınıfı öğrencimiz Lalin Doğan ve annesi Ceren Yaman Doğan'ın da olduğunu büyük bir üzüntüyle öğrendik. Bizim tecrübelerimizde saklı. Acımızı üreticiliğimizle, öfkemizi çalışkanlığımızla, korkumuzu dayanıklılığımıza dönüştürebilir. Bir dünya inşa etme yolu açacaktır hepimize. Duygularınızı ve anılarınızı Lalin'in babasına hediye etmemize katkı sağlayın. Bu katkının öğretmen edilecektir. Bu zor günde söylenebilecek son bir söz kaldı sanırım. Hepinizin başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun.
Bir tanecik Lalin'imiz, eminim ki buradaki herkesin yüzünü en azından bir kere güldürmüştür. Çok iyi kalpli, samimi, ufacık şeylerle mutlu olmayı bilen, cıvıl cıvıl, hayat dolu biriydi. Bendeki yeri ise apayrı. Lalin'im, benim için sadece yan sıramda oturan bir arkadaşım değil, tüm dertlerimi düşünmeden paylaştığım, canımdan bir parça, bizim evin ikinci kızıydı. Onunla yaşanan binlerce güzel anı ve yaşanamayacak onlarcası var. Onun iyi yüreğini buradaki 3-5 satırla anlatamam ama onunla bir cümle bile konuşmuş olma şansına erişmiş kişiler, onun melek kalbini çoktan anlamıştır.
Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz ve pak ruhu doğan evladımız, annesi Ceren Hanım, mezunlarımız ve diğer merhumların da ruhlarını hediye eyledikten vasıl eyle.
İçimiz yanıyor tabii. Bugün çok böyle heyecanlı açmamız, okul açılışını heyecanla yapmamız gereken bir gündü. Ama maalesef ülke olarak bugün içimiz yanarak açıyoruz. Tüm milletimizin başı sağ olsun. Biz Lalin'imizi kaybettik, mezun öğrencilerimizi kaybettik. Acıklı bir gün efendim. Çok fazla bir şey söyleyemiyoruz. Başımız sağ olsun.